Gelelim bölme işlemine. Bölme işleminde ne yapacağız? Bölme işleminde şunu yapacağız arkadaşlar. Ee, yine iki durum var bölme işleminde de. Birincisi tabanlar aynı ise. Yani birinci durum a üzeri x bölü a üzeri y. Tabanlar aynı ise tabanı yazıyorum. Üstteki kuvvetten alttaki kuvveti çıkarıyorum. X eksi y. Çarpmada ne yapıyorduk? Tabanlar aynı ise kuvvetleri topluyorduk. Buraya dikkat. İkinci durum. İkinci durumda da diyorum ki tabanlar farklı, kuvvetler aynı ise. Yani a üzeri n bölü b üzeri n. Bakın tabanlar farklı, kuvvetler aynı. Burada da bölme işlemini yapıyorum. Tabanları bölüyorum. Kuvveti yazıyorum. Mantığım bu. Bu kadar basit arkadaşlar. Devam edelim. Soru tarzı on. Bakın hepsi iç içe girdi. Öğrendiğimiz her şey iç içe girdi. A'nın karesinin küpü. Hocam kuvvetin kuvveti A üzeri altıdır. Çarpı A'nın dördüncü kuvvetin karesi. A üzeri sekiz bölü A üzeri dokuz. Neye eşit olacak? A üzeri sekiz ile altıyı topladım. on dört. A üzeri dokuz. Bakın dikkat edin, bölme işlemi, tabanlar aynı. A üzeri on dörtten dokuz çıktı. beş. Cevabımız A üzeri beş diyeceğiz arkadaşlar. Soru tarzı on bir. İşleminin sonucu kaçtır? Yine aynı mantık. otuz iki, sekiz, dört. Bunları gördüğünüzde hemen ha hocam bir dakika ben bu otuz ikiyi ikinin beşinci kuvveti şeklinde yazabilirim. Artı sekizi ikinin küpü şeklinde yazabilirim. Bölü dördü ikinin karesi şeklinde yazabilirim. Bunları diyebiliyor olmanız gerekiyor. Burası ne olacak? iki üzeri on. Artı iki üzeri dokuz bölü iki üzeri on. Bakın şimdi burada da yapacağımız şey şu. Şurasını kaç parantezine alabilirim? iki üzeri dokuz parantezine alabilirim. iki üzeri dokuz parantezine alırsam burada ne kalır? iki üzeri dokuz ile kimi çarparsanız iki üzeri on yapar. iki üzeri dokuz ile iki üzeri biri çarparsanız iki üzeri on yapar. Burada ne kalacak? bir bölü iki üzeri on. iki üzeri onu da iki üzeri dokuz çarpı iki olarak yazıyorum. iki üzeri dokuzlar gitti. Geriye ne kaldı? üç bölü iki. Cevabımız Ceyhan diyeceğiz arkadaşlar. Soru tarzı on iki. Olduğuna göre yirmi beş üzeri x artı iki ifadesinin a türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bakın dikkat edin. beş üzeri x artı bire a demiş. yirmi beş üzeri x artı ikinin a türünden değerini soruyor. Burada beş ve yirmi beş benim dikkatimi çekiyor. yirmi beş beşin karesi.
Burada mantık şu olacak arkadaşlar. Bu ifadenin içerisinde ve bu ifadenin içerisinde aynı olan kısmı yakalamamız gerekiyor. Ben bunu şöyle yazabilirim. Bakın beş üzeri x çarpı beş eşittir a diye yazabilirim bunu ayırdığımda. Ayırmadan da gidebilirsiniz. Ayırmadan da çözebilirsiniz ama ben daha iyi anlayın diye bu şekilde ayırarak göstereceğim size. Bunu nasıl yazabilirim? Hocam yirmi beşi beşin karesi diye yazabilirim. beşin karesinin x artı ikinci kuvveti. Ne olur bu? beş üzeri iki x artı dört olur. Doğru mu? Bakın ayırmaya devam edeceğim. beş üzeri iki x çarpı beş üzeri dört diye yazılır. Bakın şimdi dikkat edin. Bana şunun a cinsinden değerini soruyor. Bakın burada beş üzeri x var değil mi? Burada da beş üzeri iki x var. E ben bu beş üzeri x'i, iki x'i beş üzeri x'in karesi şeklinde yazabilir miyim? Evet, kuvvetin kuvveti şeklinde yazabilirim. Çünkü bu ikisinin çarpılır. iki x gelir. Çarpı beş üzeri dört. Bakın şimdi buradan beş üzeri x'i çekelim. beşi atın karşıya. A bölü beş mi? Evet. Burada beş üzeri x gördüğüm yere a bölü beş yazıyorum. Bunun karesi çarpı beş üzeri dört eşittir. A kare bölü beşin karesi çarpı beş üzeri dört. Bakın beş üzeri dört bölü beş üzeri iki bölme işlemi kuvvetler çıkarılır. dörtten iki çıktı. beşin karesi kalır. E, a kare de burada var. A kare çarpı beşin karesi. Benim cevabım ne olacak? A kare çarpı beşin karesi yani yirmi beş a kare cevabım Edirne diyeceğim. Soru tarzı on üç. Olduğuna göre yüz yirmi üzeri x ifadesinin A B C türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bakın dikkat edin. Az öncekine benziyor ama soru tarzı biraz farklı. yüz yirmi üzeri x'i iki üzeri x, üç üzeri x, beş üzeri x. Bunun çarpanları şeklinde yazmam gerekiyor. Ne yapacağız? yüz yirmiyi çarpanlarına ayıracağız. yüz yirmi ikiye böldüm altmış, ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. ikinin küpü çarpı üç çarpı beş. Bakın yüz yirmi üzeri x değil mi bu? yüz yirmi üzeri x. Ben yüz yirmiyi ikinin küpü çarpı üç çarpı beş diye yazdım. Bunun x'inci kuvveti. Önceki özelliklerimizde görmüştük. Çarpımın kuvveti varsa bu kuvveti içeriye dağıtabiliyordum. Yani bu iki üzeri üçün x'inci kuvveti çarpı üç üzeri x çarpı beş üzeri x'tir. Bakın şu ikisini yer değiştirebiliyorum. Bunu da özelliklerde görmüştük. iki üzeri x'in küpü çarpı üç üzeri x çarpı beş üzeri x. iki üzeri x gördüğüm yere a yazıyorum. A küp. üç üzeri x gördüğüm yere b yazıyorum. beş üzeri x gördüğüm yere c yazıyorum. Demek ki yüz yirmi üzeri x neye eşitmiş? A küp B C. Yani Denizli diyeceğiz arkadaşlar. Devam.
Sayısı kaç basamaklıdır? Dikkat edin. Basamak sorularında mantık şudur arkadaşlar. Ben size on üzeri dört kaç basamaklıdır desem bana çok rahat cevabını verebilirsiniz. Hocam birin yanında dört tane sıfır vardır, beş basamaklıdır dersiniz. Veya otuz iki çarpı on üzeri dört kaç basamaklıdır dersem, hocam otuz ikinin yanında dört tane sıfır vardır, dört, beş, altı, altı basamaklıdır dersiniz. Demek ki basamak sorularında mantık ne? Mantık onun kuvvetini yakalamak. Şimdi gelelim buraya. altmış dört ikinin altıncı kuvvetidir. iki üzeri on iki gelir. Çarpı yüz yirmi beş beşin küpüdür. beşin e, küpü ise beş üzeri dokuz gelir. Doğru mu? Bakın dikkat edin. iki üzeri on iki, beş üzeri dokuz. iki üzeri on ikiyi iki üzeri üç çarpı iki üzeri dokuz diye yazıyorum. Çarpı beş üzeri dokuz. Niye böyle yazdım? Çünkü hocam buradan on üzeri dokuz gelecek. Kuvvetler aynıysa tabanlar çarpılır. Önünde ne var? iki üzeri üç. iki üzeri üç ne? sekiz. sekiz çarpı on üzeri dokuz. Dikkat edin. Bu ne demek? sekizin yanına dokuz tane sıfır koy. Yani toplam kaç basamaklı? on basamaklı bir sayıdır deriz arkadaşlar. Gelelim buraya. Denklem tarzında sorulara. Bunlara bakacağız arkadaşlar. E, denklem soru tarzlarına bakacağız. Soru tarzı on beş. Bakın dikkat edin. otuz altı üzeri x artı iki çarpı altı üzeri iki x eşittir bir bölü iki ise x kaçtır diyor. Şimdi burada mantığımız şu olacak. otuz altı üzeri x'i ben nasıl yazabilirim? otuz altıyı altının karesi diye yazabilirim. Bakın zaten burada da aynısı var. altının karesi ise altının karesinin x'inci kuvveti, yani altı üzeri iki x yapar. Artı iki tane altı üzeri iki x eşittir bir bölü iki. Ne yaptı burası? üç tane altı üzeri iki x eşittir bir bölü iki. At karşıya bir bölü altı. Ters çevir. altı üzeri iki x ne eşittir? bir bölü altı ne eşit arkadaşlar? altı üzeri eksi bir eşit. Bakın denklemde tabanlar aynıysa kuvvetlerin de aynı olması gerekir. iki x eşittir eksi bir, x eşittir eksi bir bölü iki. Cevabımız Ceyhan diyeceğiz arkadaşlar. Eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Denklem soru tarzlarının bir diğer soru tipi. Bakın burada da dikkat etmeniz gereken şey şu. İkisinin kuvveti de çift. Doğru mu? Burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Birinci durum. Şu ifade şu ifadeye direkt eşit olabilir. üç x eksi dört eşittir x artı sekiz olabilir. İkinci durum üç x eksi dört bu ifadenin eksilisine eşit olabilir. Bunun sebebi de kuvvetlerin çift olması. Tekrar ediyorum. Kuvvetler çift ise öncelikle diyeceğiz ki hocam direkt tabanlar birbirine eşit olabilir. İkinci durum tabanlar birbirinin eksilisine eşit olabilir. Yani üç x eksi dört eksi x eksi sekize eşit olabilir diyeceğiz. At karşıya iki x eşittir on iki, x eşittir altı.
At karşıya dört x eşittir eksi dört, x eşittir eksi bir. X değerlerinin toplamı kaçtır? altı ile eksi biri topladım. Cevabım Denizli beş diyeceğim arkadaşlar. Soru tarzı on yedi. Denklem sorularının bir diğer soru tarzı. Diyor ki beş üzeri üç a eksi üç yedi üzeri b artı bire eşit ise a artı b toplamı kaçtır diyor. Bakın a ve b bir tam sayıymış. Şimdi beşin hangi kuvveti yedinin bir kuvvetine eşittir? Var mı böyle bir kuvvet? Yok. beş ile yedi aralarında asal. Diyeceksiniz ki hocam beşin hiçbir kuvveti yedinin hiçbir kuvvetine eşit değildir. E bu hangi durumda mümkündür? Ancak ve ancak öğrendiğimiz bir özellik vardı. Bu ancak ve ancak kuvvetler sıfır olduğunda geçerlidir. Bakın beş üzeri sıfırda birdir. yedi üzeri sıfırda birdir. O zaman üç a eksi üç sıfır olmalı. B artı bir sıfır olmalı. üç a eşittir üç, a eşittir bir olmalı. B eşittir eksi bir olmalı. A artı B kaçtır diyor. bir ile eksi biri topladım. Cevabım Bursa sıfır diyeceğim arkadaşlar. Devam. Eşitliğini sağlayan x değerleri toplamı kaçtır? Denklem soru tarzlarının sonuncusu, bu da önemlidir. Bakın tabanda fonksiyon, kuvvette fonksiyon, sonuç bir. Ne zaman sonuç bir çıkar? Hocam bir sayının sıfırıncı kuvveti bir çıkar. Veya birin herhangi bir kuvveti bir çıkar. Veya eksi birin çift kuvveti bir çıkar. Bakın bu üç durumu da inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi diyeceğim ki kuvvet sıfır ise birinci durum. X'in kaç olması gerekir? Eksi üç. Eksi üç koyduğumda burada herhangi bir tanımsızlık var mı? Yok. Eksi üç koyduğumda eksi altı, eksi on bir üzeri sıfırdan bir gelir. Yani x eksi üç olabilir. Burada şuna dikkat edeceksiniz. sıfır üzeri sıfır olmamalı arkadaşlar. Yani siz kuvveti sıfır yapayım derken eksi üçü buldunuz. Hocam eksi üç kuvveti sıfır yapıyor. Tabanı da kontrol etmek zorundasınız. Eğer eksi üç tabanı da sıfır yapıyorsa eksi üçü alamazsınız. Şimdi birin herhangi bir kuvveti demişiz. Tabanın bir olması için x yerine kaç yazmalıyım? üç. X yerine üç yazarsam taban bir olur. bir üzeri altıdan cevap birdir. Yani x üç de olabilir. Devam ediyorum. Eksi bir üzeri çift demişiz. Çift olmalı. Tabanın eksi bir olması için <clears throat> x yerine kaç yazmalıyım? iki. X yerine iki yazarsam dört eksi beşten eksi bir gelir. Ama x yerine iki yazdığımda kuvvet ne oluyor? Tek oluyor. Onun için ikiyi alamam arkadaşlar. Eksi birin tek kuvveti eksi birdir. Artı bir değildir. X değerleri toplamı kaçtır? Eksi üç ile üçü topladığımızda cevap sıfır. Bakın üçünü toplarsanız cevap iki yapar. Ama iki yanlış.
Soru tarzı on dokuz. Diyor ki olduğuna göre x y çarpımının değeri kaçtır? Bakın burada da şu kural geçerli arkadaşlar. Üslü sayılarda diyoruz ki üç üzeri x yüz yirmi beş, beş üzeri y seksen bir. üçün hangi kuvveti yüz yirmi beştir? Böyle bir kuvvet yok. beşin hangi kuvveti seksen birdir? Böyle bir kuvvet yok. Burada şu kuralı uygulayacağız arkadaşlar. Diyeceğiz ki a üzeri x. Ee, hatta soru üzerinden gidelim. Bakın burası, ya da önce bir kuralı vereyim size. A üzeri x eşittir b üzeri y ise aynı şekilde a üzeri e, m eşittir b üzeri n ise burada şunu yapabiliriz arkadaşlar. Bakın tabanlar aynı olduğu için x bölü m eşittir y bölü n. Yani tabanlar aynıysa kuvvetleri oranlayabiliriz. Bunu yazabiliriz. Burada da aynısını yapacağız. üç üzeri x eşittir yüz yirmi beş, yani beşin küpü. Bakın dikkat edin, beş üzeri y'yi üç üzeri x'in altına yazmıyorum. Buraya yazıyorum. beş üzeri y, seksen bir yerine de üç üzeri dört yazıyorum. Tabanlar aynı. O zaman kuvvetleri oranlayacağım. X bölü dört eşittir üç bölü y. Çapraz çarpım x çarpı y eşittir on iki. X çarpı y kaçtır? X çarpı y on ikidir. Cevabımız Denizli deriz arkadaşlar. Gelelim buraya. Sıralama. Şimdi sıralamada mantığımız ne olacak? Sıralamada bilmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Yine e, işaretler önemli. E, ön, ilk olarak e, tabanın birden büyük olup olmaması önemli. Yani basit kesir mi, tam, e, bileşik kesir mi, bu önemli. Bunlara bakmamız gerekiyor. Birinci olarak diyeceğiz ki arkadaş taban birden büyük ise, tabanlar birbirine eşit ise, mesela üç üzeri x ya da üç üzeri dört, üç üzeri beş, üç üzeri altı. E şimdi buna baktığımızda taban üç birden büyük. E mantıken düşündüğümüzde kuvvet büyüdükçe değer büyüyecek değil mi? O zaman üç üzeri altı büyüktür, üç üzeri beş büyüktür, üç üzeri dört. Bunu attım cebe. Bu bir. Başka bir örnek verelim. Mesela iki üzeri sekiz. sekiz üzeri üç, otuz ikinin karesi. Bunları kıyaslayalım. Şimdi bakın dikkat edin. Ne kuvvetler aynı ne tabanlar aynı. Ama ben sekizin ve otuz ikinin ikinin kuvveti olduğunu biliyorum. Bakın bu iki üzeri sekiz olarak kalsın. sekiz yerine ikinin küpü yazarsam bir küp de burada var, iki üzeri dokuz. otuz iki yerine iki üzeri beş yazarsam iki üzeri on. Bakın tabanlar aynı oldu. Kuvveti büyük olan büyük. Yani en büyük budur. Yani otuz ikinin karesi. Sonra budur. Yani sekizin küpü. Sonra budur. iki üzeri sekiz. Bu şekilde sıralama yapacağız arkadaşlar.
Evet. Sıralamada şuna da dikkat edeceğiz. Sıralama yaparken şuna da dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Kuvvet negatifse mesela atıyorum eksi üçün e, üçüncü kuvveti var. Yanında da ikinin karesi var. Bakın bir kere burada eksi üçün üçüncü kuvvetini alıyorsun. Bunun sonucu negatiftir. Yani bu otomatik olarak zaten bundan küçüktür. Çünkü bu pozitif bir ifade. Yani değerleri hiç kıyaslamana gerek yok. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Ee, iki üzeri dört, iki üzeri üçten büyük iken tabanları ters çevirdiğimizde bir bölü iki üzeri dört küçüktür bir bölü ikinin küpünden. Yani tabanlar ters çevrildiğinde eşitlik tersine döner. Büyüklük küçüklük ifadesi tersine döner arkadaşlar. bir bölü ikinin dördüncü kuvveti bir bölü ikinin küpünden küçüktür. Niye? Çünkü bu bir artık basit kesir oldu. Kuvvet arttıkça değerim küçülür. Bakalım sorumuza. Olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diyor. Bakın bir bölü üçün dokuzuncu kuvveti, bir bölü dokuzun beşinci kuvveti, bir bölü yirmi yedinin küpü. İsterseniz bunları bir bölü üçe, tabanları bir bölü üçe benzetip çözün. İsterseniz tabanları üçe benzetip çözün. Ben tabanları üçe benzeterek çözeceğim. Ee, düzeltiyorum. bir bölü üçe benzeterek çözeceğim. Bu bir bölü üçün dokuzuncu kuvveti. dokuz bir bölü üçün karesidir. bir bölü üçün karesinin beşinci kuvveti bir bölü üçün onuncu kuvveti yapar. yirmi yedi bir bölü yirmi yedi bir bölü üçün küpüdür. Yani bu ne yapar? bir bölü üçün dokuzuncu kuvveti yapar. Bakın dikkat edin. bir bölü üçün dokuzuncu kuvveti, bir bölü üçün dokuzuncu kuvveti. Bir kere A C'ye eşit. Şimdi B bunlardan büyük mü küçük mü? Normalde, normalde eğer bunlar tabanlar bir bölü üç yani basit kesir değil de normal bir kesir olsaydı, bileşik kesir olsaydı, üç olsaydı, beş olsaydı, yedi olsaydı o zaman kuvveti büyük olan büyük olurdu. Ama tabanlar basit kesir olduğu için kuvveti büyük olan küçük olacak. Yani B bunlardan ne olacak? Küçük olacak arkadaşlar. Cevabımız Bursa diyeceğiz. Olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Bakın şimdi dikkat edin. iki üzeri yirmi dört, üç üzeri on altı, altı üzeri sekiz. Ben burada tabanları eşitleyebilir miyim? Hayır. iki, üç, altı hiçbir şekilde eşitleyemem. O zaman kuvveti eşitlemeye çalışacaksınız. Diyeceksiniz ki yirmi dört, on altı, sekiz. Kaçta eşitleyebilirim? sekizde eşitleyebilirim. yirmi dört, üç ile sekizin çarpımıdır. O zaman ben bunu ikinin küpünün sekizinci kuvveti diye yazabilirim. Yani sekiz üzeri sekiz yapar. üç üzeri on altı, üçün karesinin sekizinci kuvvetidir. Yani dokuzun sekizinci kuvveti olur. E bu da zaten altının sekizinci kuvveti. Bakın dokuzun sekizinci kuvveti en büyüktür. Y büyük.
Sonra sekizin sekizi gelir X. Sonra altının sekizi gelir Z. Y, X, Z, Y e, küçükten büyüğe doğru sıralamış şıklarda Z küçük, X küçük, Y hangisi? Z, X, Y. Cevabımız Ceyhan deriz arkadaşlar. Evet, böylelikle üslü ifadelerde sıfırdan başlayarak bütün soru tarzlarını göstermiş olduk arkadaşlar. Bu videolar sadece e, halletmek için yeterli mi? Hayır. En baştan söylediğimiz gibi. Burada biz size temelinizi sağlam attırıyoruz. Bunun üstüne yapmanız gereken bir video tekrarı yapmak tekrardan ve bol soru çözmek arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Umarım faydalı olmuştur.